Merhabalar. Bugün size serbest bölgelerde yapılan bazı değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Serbest bölgelerde on bir Nisan iki bin yirmi iki itibariyle e-işlem formuna geçilmiştir. E-işlem formuna geçilmesiyle birlikte önceleri manuel olarak basılmakta olan bazı evraklar artık sisteme X M L olarak yüklenmekte olup manuel olarak basımı ortadan kaldırılmıştır. Dolayısıyla yine manuel olarak işlem formunun basılması ve serbest bölge müdürlüklerine sunulması ortadan kaldırılmıştır. Yine on bir Nisan itibariyle daha önceleri manuel olarak yatırılmakta ve düşümü yapılmakta olan binde bir ve binde dokuz fon tutarları yeni sistemle birlikte tahakkuk numarası verilerek mobil bankacılık üzerinden yatırılmaktadır. Bu da işlemleri daha hızlandırmaktadır. Şimdi bu sistemin bize sağladığı bazı kolaylık ve zorluklardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu işlem formları önceden manuel olarak basılıyor, yine kağıt evraklar altına eklenerek serbest bölge müdürlüklerine elden sunuluyordu. Fakat yeni sistemle birlikte bu evrakların manuel olarak basılması ve serbest bölge müdürlüklerine sunulması ortadan kalktı. Direkt onay memurunun önüne düşerek evraklar onaylanıyor. Yine bu sistem bize eleman, kağıt ve zaman tasarrufu sağlıyor. İkinci olarak da işlem formunun manuel olarak onayı ortadan kalktığından dolayı sistem üzerinden bizim takibimiz hangi aşamada olduğunu görmemiz daha da kolaylaştı. Üçüncü olarak bölgemizde daha önceleri e, işlem formlarının serbest bölge müdürlüğüne sunulması, kayıt altına alınması, ilgili memurlara dağıtımı, imza aşaması ve e, yine gümrük müşavirlerine teslimi konusunda serbest bölge müdürlüğünün belirlemiş olduğu elemanlar bu işle ilgileniyordu. Ve dolayısıyla evrak yoğunluğundan dolayı evrakların birbirine karışması, kaybolması ve hatta maalesef kasti olarak ortadan kaldırılması gibi durumlarla karşılaşıyorduk. Yeni sistemle birlikte kağıt evrak basılmadığından, böyle bir işlem yapılmadığından bu durumlar ortadan kalktı. Bu bizim için çok önemli bir nokta. Yine dördüncü olarak şu hususu söyleyelim. Yine çok önemli hususlardan bir tanesi. Faturalar sisteme X M L olarak yüklendiğinden eğer fatura bilgisi firma tarafından doğru girildiyse X M L formatı yüklediğimizde otomatik olarak alıcı bilgisi, satıcı bilgisi, tutar, kur bilgisi gibi bilgiler otomatik olarak doldurulduğundan hata yapma oranımız kalmadı.
Şimdi size sistemin aksayan noktalarından biraz bahsetmek istiyorum. Daha önceleri manuel basılan işlem formları serbest bölge işletici firması tarafından firmalara üç dolar karşılığında satılmakta ve manuel olarak basımı yapılmaktaydı. Bu ortadan kalkmış olmasına rağmen hala işletici firmalar tarafından üç dolar firmalara kesinti yapılmaktadır. Bu işlem ücreti hiç olmayabilir veya daha cüzi bir ücret olabilirdi. İkinci olarak da fon ödemeleriyle alakalı olarak tek bir bankayla anlaşma yapılmış. Bu da bazı firmaların işlemlerini aksatmaktadır. Üçüncü olarak ise bizce en fazla işleri aksatan yönü, önceden tek pencere sisteminde onay düşmeden faturalar manuel olarak basıldığı için işlemlerine başlayabiliyor ve devam edebiliyorduk. Fakat yeni sistemle birlikte bu durum ortadan kalktı. Tek pencere sistemi onay düşmeden hiçbir işlem yapamıyoruz. Bu yeri geldiği zaman üç saat, yeri geldiği zaman beş saat, hatta bazı zamanlarda bir güne kadar işlemlerin aksamasına neden, neden olmaktadır. Bu durumda e, oldukça can sıkıcı bir durum firmalar için.